Ee, arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi üç Ağustos iki bin yirmi dört Cuma. Ben Bahattin Çağdaş. Ee, Muhsin Bilgen arkadaşın Aydınlanma Yolcuları e, Zoom toplantısı yapılmıştı. Ee, ona Mehmet Ortakkaya şey yapmıştı, beni haberdar etmişti. Bir katılayım dedim. İhsan Eliaçık e, e, hoca konuşmuştu. Orada kısa bir e, şey belirttim. Soruyla karışık e, tespit, yani programla ilgili e, görüşlerimi belirttim. E, onu bir alalım bakalım e, beraber.
Bu senin de sorduğun soruda cevaptır.
Ee, Büşra, Büşra çok vaktimiz kalmadı. İhsan Hocam çok özür dilerim.
Ee, hocam sizi yorduk zaten.
Çok vaktimiz son olarak Bahattin, Bahattin, Bahattin Çağdaş Hocam'ın sorusunu da alalım.
on dakikada geçti.
Ondan sonra yavaş yavaş programı kapatalım. Buyurun.
Evet.
Bahattin Hocam sesiniz kapalı.
Geliyor mu sesim?
Şimdi geliyor hocam. Buyurun.
Ee, İhsan Hocam e, ve herkese iyi akşamlar Londra'dan.
Tamam.
Merhaba, eyvallah.
Sanırım hanımefendi bana söz vermek istemiyor. Ee, e, yani ben daha önce şey yaptım. Sonradan şey yapmak istedim ama neyse tamam peki.
Sonradan gördüm Bahattin Bey. Niye yani ayrım yapayım?
Anlamadım. Anlamadım.
Hayır, sonradan gördüm çünkü.
Özellikle bekledim yani ki herkes konuşsun şey yapmayalım. Vaktini
Sonradan gördüm, özür dilerim. Ya öyle bir ayrım söz konusu olamaz zaten yani. Herkese söz vermek çalışıyoruz.
alınganlık yaptık demek ki. Peki e, hocam e, özellikle İhsan hocam e, şimdi aydın kelimesini çok kullanıyoruz. E, Muhsin arkadaş da aydınlanma yolcuları demiş. E, bu masonik bir tabir değil mi? Neden münevveri kullanmıyorsunuz? Kısa kısa geçeceğim. E, e, şeyden bahsettiniz. E, e, İslam'ın işte Sümerlerden, e, e, Mısır'dan falan da bahsettiğinden, e, onlardan da alıntı yaptığından falan bahsettiniz ama bu pek olmadı şimdiye kadar. Mesela ben kime e, Mısır'dan bir alıntı yapsam alınıyor. Sümerlerden bir alıntı yapsam işte Nuh'un gemisi orada da vardı, vardı desem alınıyor. E, namaz e, Kahire'de gidip gidip gördüğümüz Mısır Müzesi'nde heykelde de vardı, secdeye yatan heykel alınıyor. E, hızlı hızlı geçiyorum hocam. Vaktin sonlara doğru geldiğim için. E, reform yapmak dediniz mesela. E, dinde reform yapmak dediniz. E, mesela Suudi Arabistan sessiz sedasız Kur'an'dan üç yüz ayeti çıkarmış mesela. Çoğumuzun haberi yok. E, Yahudilerle ters düşmemek için. E, bunu ekleyeyim. E, şimdi e, şu dediniz ki mesela sosyalizm denendi. bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız devrimi denendi. Ama işte olmadı. Ba-, e, gitti Mısır'ı Napolyon işgal etti. Bizde e, Cumhuriyet denendi, olmadı. E, başarısız dediniz tırnak içinde. E, Bize göre başarısız. Onlar bunu istiyordu. Yani projeyi kuran, kuranlar bunu istiyordu. Zaten bu başarısızlığı istiyordu diyebilir misiniz? Ee, son bir şey daha ekleyeyim. Madem siz son söylediniz. İzin almadan izin almadan bir şeye, bir yönetime talip olmak dediniz mesela. İzin almadan.
Evet, Tanrı oğulluluğuna soyunmaktır. Evet.
Soyunmak. Şimdi rahatsız olacaklar. Ben de ikide bir Kemalizme giriyorum diye. E, Mustafa Kemal mesela halktan izin aldı da mı e, e, sözde devrimleri yaptı diyeyim. Teşekkür ederim.
Evet, şimdi e, kaçırdım el ama yedi sekiz tane soru sordun yani.
E, yani iki, hangisini yakalarsınız önemli değil.
<laughs> Ben de hangisi hangisi işime gelirse onu cevaplandırayım o zaman.
Hangisi Hangisi önemli değil.
<laughs>
Önemli değil.
Şimdi e, Mustafa Kemal devrimleri e, Meclis Cumhuriyet'ten önce kurulduğu için, Kurtuluş Savaşı'ndan önce de meclis açıldığı için hukuken bakıldığında tamamı yasaldır. Yani bir devrim yasası çıkarılarak, tartışması yapılarak, oylama yapılarak, İstiklal Mahkemeleri de yasaldır. Hepsi meclis yönetmiştir. bin dokuz yüz yirmi. Hepsinden önce yirmide açılan meclis var. Diğerlerinin hepsi o yirmiden sonra. Dolayısıyla bunların hepsini meclis zabıtlarında görebilirsiniz. Kaç kişi öldürüldü, kaç kişi idam edildi, kim karşı çıktı, ne oldu? Hepsi yazılıdır, yasaldır yani, hukukidir. O açıdan eleştirmek de bence kolaydı. Bence Mustafa Kemal bunları yaptığından dolayı tarihsel bir şahsiyet olarak isabet edip etmediği, yanlış kararlar verip vermediği açısından eleştirilebilir. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün asıl eleştirilecek yönü yasal olmayan, hukuksal süreçlere girmeyen ithamlar vardır kendisi hakkında. Oradan eleştirilecekse bir eleştiri yapılır. Yoksa bunlar hepsi kardeşim yasal bunlar der geçer yani. E, o zaman öyle gerekiyordu der. Mesela bir örnek vereyim. Ee, bu arada ben üç M diye kendimce bir proje başlattım. Yani adının başında M yazan üç kişiyi kimseye sormadan sıfırdan hepsini yeni baştan kendim, kendi öz metinlerini okuyarak kendimde yeniden inşa ettim. Muhammed, Mustafa Kemal ve Marx. Bunlar bana çok şey öğretti. Bildiğiniz gibi değil yani. Yani benimle böyle bir ay konuşsanız bitiremezsiniz yani. Şimdi Nutuk'ta bahsetmediği şeyler var Mustafa Kemal'in. Her şeyi anlatıyor. İyi güzel.
Hangi köşkte kaldığını, hangi yemek yediğini bile anlatıyor. Konya gittiğinde falan filan. Ama kendisiyle kendisine itham edildiği evrensel suç olabilecek öldürme olayı yani. Mustafa Suphi ve arkadaşlarından, Ali Şükrü'den ve Topal Osman'dan hiç bahsetmiyor. Tek kelime yok. Halbuki bu hususta kendisi itham ediliyor. Yani bir şey yaptı falan demiyorum. İtham altında olduğun şey hakkında tarih önünde açıklama yaparsın. Bunlar yanlış dersin. Bunlar şehir efsanesi dersin. Şöyle yaptım, böyle yaptım dersin. Koskoca Nutuk'ta bunlarla ilgili hiçbir şey. Şimdi bir insan eleştirilecekse bana göre evrensel suçlar işleyip işlemediğinden eleştirilir. Özellikle devlet yönetkenler, devrim liderleri. Bunlar nedir? Öldürmüş mü? Bir. Çalmış mı? İki. Elindeki devlet gücünü kullanarak insanlara iftira atmış, mahkum etmiş mi? Üç. Ee, ve zorbalık gücü kullanarak muhaliflere sertlik yanlısı tutum, zorbalık yapmış mı, yapmamış mı? Devlet üzerinden kendini zengin etmiş mi, etmemiş mi? Şimdi Mustafa Kemal'in benden geçer not aldığı birçok konu var. Bir tanesi en başına gelen de şu: üzerindeki tüm malı vasiyeti yetersiz bulup kanun çıkararak devlete millete veriyor. Tüm malı. Mezara girdiğinde beş kuruşum olmayacak diyor. Şimdi bu yüzde elli bana göre, benim inancıma göre yırttı. <laughs> Yüzde elli. Geri kalan yüzde elli bunları nereden buldum?
Hı.
Bunlar sende niye birikti?
Evet.
Sorusudur. Ona da herhalde vereceği bir cevap vardır yani.
Pardon, kısa böyle ara şey yapalım. Devam edelim.
Çiftlik açtım. Kalkınmanın nasıl olacağını gösterdim. Şuraya harcadım, buraya harcadım. Kendisi açtığı çiftlikten yoğurdun parasını kendisi vererek alan birisi. Böyle hassas birisi yani. Yani ibadetler falan filan bizim mollalar hep burada eleştirir ama bu para işlerinde helal, haram, emek falan mevzularında böyle şahsi hassasiyet olan birisi. Neyse, dolayısıyla eleştirilecekse bence bunları bu yönde eleştirilmesi gerekir ve e, gazetecileri, kendine muhalif davrananları, eleştirenleri bence kendi zamanının diğer diktatörleriyle karşılaştırdığımızda, mesela basit bir karşılaştırma yapayım. Çarlık Rusya'sında Lenin Ee, Çar ailesi, Nikolov ailesinin karısı ve beş altı tane kız çocuğu var. Bir yıl ne yapacağını kara kara düşündü. Bir yıl Çar'ı ve ailesini bir yerde tuttular. Dediler ki bunları sürersek İngilizler bunların arkasına geçecek, Çar'ı tekrar hortlatacaklar. Bir yıl. Devrimi yeni yapmış. Kıvranıyor. Ya bu devrimciye yakışır mı falan filan. Sonunda hepsi öldürülüyor. Hepsi. Ama Mustafa Kemal de o yıllarda Vahdettin ve Osmanlı Sarayı'nın ne yapacağını, şimdi Avrupa'ya gönderirse arkasına geçerler, tekrar hortlatırlar falan da onun kafasında geçiyor. Ama sürgün yasası çıkıyor. Yasal. Sürgüne gönderilecek. Hepsi gönderiliyor. Lenin'in yaptığını yapmıyor yani. Gönderiliyor ya. Artık o çağ bitti diyor yani. Tekrar çağ, Bağ falan dirilmez diye böyle başka bir şeye inanıyor. Ondan o cesareti ondan alaraktan gönderiyor. Şimdi ben bunların hepsini karşılaştırmalar okuduğum için. Evet, bütün devrimler başarısız olmuştur. Ee, ve e, insanlık tarihi bir süreç yaşamaktadır. Dinleri ve devrimleri bir arada almak lazım. Peygamberleri ve filozofları aynı e, yerden bakarak yorumlamak lazım. Şimdi benim İslamiyet'e getirdiğim, yetersiz kaldığı, keşke şunu şöyle yapsa daha iyi olur dediğim hiçbir yer yok mu? Var tabii canım, olmaz olur mu? Eleştiri, her şeye eleştire bakan bir adam. Ama Hazreti Muhammed'in kendi çağının devrimcisi olduğuna, adımın Recep İhsan Eliaçık olduğu gibi yüzde yüz inanıyorum. Köleliği kaldırmak istediğine. Şimdi biraz evvel arkadaşlar söyledi. Bir insan İslamiyet köleliği kaldırmak istemiştir, kaldırmıştır derse, evet, büyük bir yalan söylemiş olur. Manipülasyon yapmış olur. Ama birisi şöyle derse, İslamiyet köleyi kaldırmak için bir çaba sarf etmemiştir. Bununla ilgili girişimde bulunmamıştır. Ayetler göndermemiştir, umurunda bile değildir derse asıl o büyük bir yalan söylemiş olur. Asıl manipülasyon odur. Yapmış. Bence gerekeni yapması gerekeni yapmış. Şimdi buradan konuşmak kolay. Daha fazlasını yapmalıydı. Ya işte fekku rakabe diye ayet getirmiş. Daha ne yapsın? Bana göre eğer İslamiyet Mekke'de fekku rakabe demeseydi adını dünyaya duyuramazdı. Öyle Allah diyerek, namaz kılın diyerek, Kabe'yi ziyaret edin diyerek, ölünce dirileceğiz, Allah hesap verir diyerek İslamiyet bir varlık gösteremezdi. Sosyal bir ihtiyaca, çekilen bir acıya, bir ızdıraba ses olmakta ancak adını dünyaya duyurabilirdi. Bu da kölelere özgürlük çığlığıdır ya. Bu kadar basit. İslamiyet bence yedinci yüzyılda şöyle duyuldu. Yaptığı bütün araştırmalar bunu gösteriyor.
Sasani kamuoyunda, e, o zaman şimdiki iletişim araçları yoktu. Güvercinlerle falan haberleşme daha hızlıydı gerçi ama Roma kamuoyunda dediler ki ya çölde bir peygamber çıkmış, kölelere özgürlük diyormuş. Şuna bir dönüp bakalım dediler. Bu Kerbela'ya kadar bu ilgi devam etti. Bir umut beklediler çölden. Ama Kerbela'da dediler ki yok. Olmadı. Bunlar da birbirine düştü. Hayaller yine bir başka bahara, yine bir başka peygambere, bir devrime falan kaldı dediler. Evet, ben de sizi fazla yormayayım arkadaşlar. Böylelikle bitirmiş olayım. Teşekkür ederim beni dikkatli dinlediğiniz için, buraya çağırdığınız için. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, yirmi üç Ağustos iki bin yirmi dört Cuma, ben Bahattin Çağdaş. E, o bölümü hiç müdahale etmeden paylaştım arkadaşlar. E, İhsan El, Eliaçık Hoca ile olan e, bir toplantıda bir toplantıda işte aydınlanma yolcuları toplantısına e, ufak bir soru e, görüş belirtmiştim. Peki, kolay gelsin.